One. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Damn, hypnotize females.
Yes, my spider. Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker.
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never wanted to lie to you. But how do you tell someone that you're Spider-Man? Now everybody knows. But this isn't about me. This is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
Doctor Strange çok güzel olmuş bu arada.
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
Please, we saved half the universe together.
Yani direkt bu. Kış gelse de düzgünce giyinsek. Kış gelmiştir. Mü- müthiş. Müthiş yani.
Please, we saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up. I was wondering if maybe you could make it so that he never did.
Strange.
Don't cast that spell. It's too dangerous. Fine. I won't. The entire world is about to forget that Peter
Strange'in böyle büyü yapacak kadar sorumsuz olmasının altını doldurmalılar. Doldurdular zaten geçen filmlerde. Yani daha Doctor Strange yeni güçlerine teknik olarak sahip olduğu için sorumsuz. Yani onun altını çoktan doldurdular. Bu M C U'da zaten öyle karakter.
Parker is Spider-Man.
Wait, everyone? Can't some people still know?
That's not how the spell works.
Zaten çok büyük ihtimalle hikaye arkında öyle koyacaklar. Böyle abidik gubidik hareketler yapıp bütün multiverse'i sikecek. Ondan sonra da tamam öğrendim ben artık adam akıllı olacağım deyip çizgi romandaki gibi bir Dok- Doctor Strange olacak.
So M J's gonna forget about everything we've ever been through?
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking!
What just happened?
We tampered with the stability of space-time. The multiverse is a concept about which we know frighteningly little. The problem is you trying to live two different lives. The longer you do it, the more dangerous it becomes.
Geldi.
Be careful what you wish for, Parker.
Aman.
Hello, Peter.
Şey geçiş çok güzel ama. Spider Suit'in geçişi çok iyi.
Hello, Peter.
Çok güzel olmuş. Ben beğendim. Şey, şeyi çok güzel yapıyorlar bu arada. Görsel olarak e, Doctor Strange'in sahnelerini çok iyi yapıyor. Acayip iyi yapıyorlar. Yani o şeyler multiverse'dir, carttır, curttur, evren bükme sahneleri inanılmaz güzel gözüküyor. Hmm. Multiverse Doktor maçtı, Loki maçtı şimdi. Multiverse. Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Nasıl anlatayım? Teorik olarak multiverse zaten vardı. Multiverse zaten biliniyor. Hatta şeyden önceki, Doctor Strange'den önceki ee, o kadın ismi neydi bak unuttum. Ee, şey zaten multiverse'ü biliyordu. Ancient One zaten multiverse'ün varlığını biliyor. Onu zaten anlatıyor hikayede. M C U karasında. Sıkıntı ee, bu multiverse Kang tarafından tek single line'a e, indiriliyor. Kavgalar olmasın diye. Loki teknik olarak ama hani elinde sonunda şeye giriyorsak multiverse şeyde patlıyor. Ee, Loki'de patlıyor. Loki asıl multiverse'ü patlatan. Yani multiverse aslında Loki'den oluyor. İlk Marvel filmi izledim mi? İzledim de onlar M C U'ya dahil değil Emre. Howard the Duck falan yazdın da onlar M C U değil. O yüzden sayılmıyor. Diğer Spider-Man'ler bence gözükür ya. Ama yani çok fazla sam yani gözükürlerse de böyle yirmi dakika falan gözükmesini beklemeyin. Yani çok büyük ihtimalle Sinister Six'le dövüşürken diğer ikisi de gelecek. Hep beraber Spider-Man gücü uuu diye bir tane böyle dokunduracaklar birbirlerine. üç dakika fight sekansı olacak. Bitti bu kadar. Yani bu bundan daha uzun olmaz. Enes çok teşekkür on bir milyar milyon için canımsın. En iyi aldın. De, ya orada bir şey var. Avukat sahnesinde Matt Murdock diyorlar o avukatı. Sanmıyorum ki Netflix'ten adam alsınlar. Alırlarsa da tamamen suratını göstermeden Matt Murdock savundu derler. Kolunu gösterirler sadece. Yani şey yapmazlar. A- a- almayacaklar. Yok.
Hakların Marvel'da olması bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Yani adamlar Charlie, yani Netflix'teki karakterleri çekmezler. Kendileri şey yaparlar. Kendileri sıfırdan castlerler karakterleri. Netflix, pardon, so, e, Marvel hiçbir zaman dışarıdan karakter almadı. Her seferinde kendi castledi. Hiç yapmaz. Gerek yok. Yani şey yapmalarını da istemiyorlar. Öyle yapmak da istemiyorlar. Bir de şöyle de bir şey var. Yaparlarsa daha genç birini seçerler. Charlie Cox her ne kadar karaktere çok uysa da yaşlı bir insan, yaşlı bir karakter, yani yaşlı bir aktör. Ee, Marvel böyle bir şeyin başlangıcını yapacaksa daha genç birini seçer ki daha karakter gitsin yani. Architect Jabba çok teşekkür ederim bir milyar milyon için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Octopus ve Electro eksik gelsin. Tamam da onlar zaten Sony ile anlaşmalarından dolayı öyle. Bir de hikaye multiverse olunca mecburi oluyor. Evet, şu ana kadar tek tek aldıkları J. Jonah Jameson, o da yani. Deniz çok teşekkür ederim bu arada abone olduğun için canımsın. En iyi abonemsin. Hoş geldin. Ya ben sanmıyorum ki şey yapsınlar dediğim gibi. Ee, karakter alsınlar. Tabii canım oğlum, adamlar birinci filmden ikinci filme geçerken Hulk'ı bile değiştirdiler. İlk seride Green Goblin ve Octavius ölmüştü. Buraya nasıl şekilde gelecekler? Multiverse. Arkadaşlar Multiverse'de, yani Multiverse hikayesine girdikten sonra şu anda M C U Multiverse'e girdi. Çizgi romanda da böyle olmuştu. Multiverse'e girdikten sonra istediğin her boku yapabilirsin. Yani ölü bütün karakterleri çekebilirsin. Ka- kafana göre. Multiverse'den yani tamamen istediğin kadar oynama alanı veriyor Multiverse sana. Sıkıntı şu. Multiverse'ün en büyük sıkıntısı şu oluyor. Ölümler gerçek hissettirmiyor bir yerden sonra. Hani ölen adam zaten geri gelecek diye düşünüyorsun. O da kötü yani. Ya onu da olsun istemem. Ben mesela Iron Man'in geri dönmesini istemem abi. Ben açıkçası istemem. Yani şey olsun istemiyorum. Sırf böyle eğlencesine yazılmış hikaye retconlamak istemiyorum. Yaşanmış bitmiş abi. Okeyim yani. Woman all yes.